At at buraya at, ben onu yan sayfaya alacağım.
Bu son iki tweet'i.
Donate'lere ne oluyor?
Diyor. Yayında izlenmeyecek bir tarafı yok bu arada, ben bak.
Salıya
Ha tamam, ben hani şey sandım da.
Şu anda salıya geçtik. Gece saat sıfır otuzda. Kahramanmaraş'ın en ünlü caddesi Trabzon Caddesi'ndeyiz. Her yer yıkılmış. Asker yok, polis yok, çorba yok, battaniye yok, devlet yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
İki saat önce ses veren yakınımız artık ses vermiyor.
Orada can çekişiyor bir teyze. Saatlerdir bağırıyor. Yok daha bakacaklarmış da gideceklermiş de geleceklermiş de.
Demir keskimiz yok. Çıkartamıyoruz.
Kardeşim burada can verdi, gelmediler. Yok kimse.
Abi çok kötü ya. Vallahi şey yani hani böyle çaresizlikleri çok kötü ya. Demir keskimiz yok, açamıyoruz diyor. Can çekişiyor orada diyor ya.
Kardeşim burada can verdi, gelmediler. Yok kimse.
Evet. Diyarbakır Ege San. Onu duyurdum.